Bazen tereddüt ediyoruz. Affetmek mi yoksa affetmemek mi iyi gelir? İyileşmek için affetmenin hafifliğine mi yoksa öfkenin gücüne mi ihtiyacımız var? Veya haklılığımızı duyurmaya, duyulmaya mı ihtiyacımız var? Öncelikle iyileşmek için affetmeliyiz söylemini doğru anlamamız gerekiyor. Burada kastedilen iyileşmek için bize kötülük yapan kişileri affetmeliyiz ise elbette bu doğru değildir. İyileşmenin böyle bir kuralı veya aşaması yoktur. Bazen insani hatalar vardır, affetmeyi tercih ederiz. Bazense kasıtlı yapılan yanlışlar vardır. İstismar edici ve kötü karakterli, art niyetli insanlar vardır. Bunları affetmek kendimize yapacağımız bir haksızlıktır. Öyle büyük suistimaller var ki affetmek şöyle dursun, öfkelenmeye ihtiyacımız vardır. Öfke hissi böyle durumlarda iyileşme sürecinin aşamalarından biridir. Yapılan haksızlığa öfkeleniriz ki diğer duygularımız açığa çıkabilsin. Çünkü öfke çoğu zaman öncül bir duygudur. Öfkeyi bastırırsak diğer duygulara da ulaşmakta zorlanırız. Yani iyileşmek için affetmeye değil, bazen tam tersi öfke hissetmeye ihtiyacımız vardır. Ancak diğer taraftan öfkede takılıp kalmamaya da ihtiyacımız vardır. Öfke sadece bir aşamadır. Öfkemizi yaşayabilmeliyiz. Gereken adımları atmalı ancak bir noktadan sonra öfkemizi aşabilmeliyiz. Sürekli olarak öfke duygusu yaşamak ve kronik bir intikam hissi içinde olmak yaşadıklarımızı içimizde büyütür ve iyileşme sürecini uzatır. Eğer yaşanılan şeyler arkada kaldıysa duygusal yükü de geride bırakabilmek kendimiz için yapacağımız bir iyilik olur ve iyileşmeyi hızlandırır. Karşımızdakini affederiz veya affetmeyiz. Ancak kendimizi affederiz. Yaşadığımız olumsuz durumları arkada bırakmayı tercih ederiz. Duygusal ağırlığı yüklenmeyi bırakır ve artık yaşadığımız olayın bizi etkilemesine izin vermeyiz. Bunun adı affetmek değil, daha ziyade nötrleşmektir. Sonuç olarak haksızlık yapanı affetmek iyileştirir diyemeyiz. Ancak kendimizi affedebilmek, duygularımıza ve yaşadıklarımıza yüzleşip bir noktada kabullenebilmek, ağır ve güçlü duyguların esaretine girmeyip bu duygulardan nötrleşebilmek iyileştirir diyebiliriz.